En temel sorunu yoksulluk, sefalettir. Ramazan ayındayız. Milyonlarca yurttaşımız sahura kalkıyor, orucunu açıyor. Üzülerek söylüyorum ki ziyaret ettiğimiz Ramazan çadırları belediyelerimizin büyük kuyruklar oluşturuyor. İftarını açtıktan sonra insanlarımız cebinden poşet çıkartıyor, kalan yemekleri verir misiniz diyor, sahurda yiyeceğiz diyor. Ve bu şartlarda bu ülkenin Sağlık Bakanı gerçekten dahiyane bir tespitini ortaya koyuyor. Ülkenin büyük çoğunluğunun kilolu olduğunu söylüyor. Ve bunun, bunun çözümünü iki noktada tespit etmiş. Bir demiş, midenizi tam doldurmayacaksınız. İki, hareket edeceksiniz. Öncelikle Sağlık Bakanı'na şunu söyleyeyim. Bu ülkede görevini layıkıyla yapan iki tane büyük diyetisyen var zaten. Biri Recep Tayyip Erdoğan, biri Mehmet Şimşek. Bunlar görevini gayet iyi yapıyor. Milyonlarca insan zaten midesini tam olarak dolduramıyor. Bu şartı, bu şartı Cumhurbaşkanı ve Ekonomi Bakanı yerine getiriyor. Ama ben o Sağlık Bakanı'na söylemek isterim. İnsanlar niye kilo alıyor? Çünkü insanlar sebzeyle beslenemiyor. Meyveyle beslenemiyor. Protein tüketemiyor. İnsanların büyük çoğunluğu öğünlerini ekmekle tamamlıyor. Hayattan kopuk, gerçekten kopuk bu bakanlar ve bu yönetim ülkeyi bir felakete getirmiştir. Bir de dalga geçer gibi insanlara zayıflama yöntemleri veriyor. Zaten iktidarlarında bu fazlasıyla oluyor. Değerli arkadaşlar, Türkiye'nin temel sorunu ekonomidir, ekonomik sıkıntıdır. Yönetilemeyen bir ekonomidir. Bakın, bireysel kredi ve kredi alacakları yüz kırk milyara dayanmış. İcra dairelerindeki dosya sayısı yirmi iki milyonu geçmiş. Vatandaşların kredi kartı borcu dört trilyon. Türkiye bütçesinin iki bin yirmi beş Türkiye bütçesinin hemen hemen üçte biri kadar bankalara borcu var yurttaşlarımızın. Açlık sınırı bakın yirmi dört bin lira, yoksulluk sınırı yetmiş altı bin lira. Milyonlarca emekli ve asgari ücretli bu ülkede açlık sınırının altında yaşıyor. Ama Kendi, kendi bütçelerinden, kendi sefalarından, kendi zevklerinden asla vazgeçmeyen bir iktidar var. Bakın değerli arkadaşlar, hazine araç kiralaması. Bundan tasarruf edeceğiz dedi Mehmet Şimşek. iki bin yirmi üçte bir nokta sekiz milyar. iki bin yirmi dörtte üç nokta iki milyar olmuş. Hani tasarruf edecektiniz? iki bin yirmi dört yılının başında temsil giderleri bakanlıkların bir nokta sekiz milyarken yıl sonu iki nokta dört milyar olmuş. Yani bir tarafta milyonlar açlıkla, açlık sınırının altında yaşayıp sefaletle boğuşurken araçlarından, saraylarından, temsil giderlerinden, uçak konvoylarından, araç konvoylarından vazgeçmeyen bir iktidar var. Türkiye'de bunu konuşmalıyız. Türkiye'de kirli, kirli algılarla insanları kandıran bir iktidar var. Ekonomiyi konuşmayacağız, yoksulluğu konuşmayacağız, sefaleti konuşmayacağız. Neyi konuşacağız? Milletvekillerinin oluştuğu kirli algı. Dün bir tanesini yaşadık. Şu parlamentoya yakışmayan bir milletvekili, Osman Gökçek. Din üzerinden, inanç üzerinden milyonları kandırmaya kalktı. Neymiş? İftar saatinde Cumhuriyet Halk Partisi grubu yoklama istemiş. Hemen Bekir Bozdağ'a söz aldım ve şahit gösterdim. İftardan bir saat on dakika sonra biz yoklama istemişiz. Ama utanmadan, sıkılmadan algı yapılıyor. İnsanların inançları, insanların özellikle düşünceleri, dini duyguları bu iktidar tarafından sömürülüyor. yirmi iki yıldır böyle oldu. Artık dinimizi, inancımızı kirleten bu seccade cambazlarından, bu din tüccarlarından, inançları kullanıp geçinen bu tacirlerden, cübbeliye çakar verenlerden, menzile holding kurdu, kuranlardan hepimiz kurtulmalıyız. İnsanlar artık bu algılara inanmamalı. Biz milyonlarca yurttaşımızın inançlarına saygı duyuyoruz. Ama onun üzerinden atılan iftiralarla insanlar tutuklanıyor, gözaltına alınıyor. Dün de mecliste bunun en önemli örneğini yaşadık. Utanmıyorlar, sıkılmıyorlar.
Şimdi o milletvekili hakkında resen bir soruşturma olacak mı? Olmaz. Ama herhangi bir suçtan Twitter'da yaratılan algıdan dolayı insanlar gözaltına alınıyor. Biz Osman Gökçek denen bu meclise yakışmayan, babası ve kendisi gibi Türkiye'de bir çift daha canlı olmayan bu kişiden şikayetçi olduk, savcılığa suç duyurusunda bulunduk. Hadi bakalım. Çünkü en önemli şahit meclis başkan vekili oturumu yöneten Bekir Bozdağ. Yalan söylediğini ispatladı. Değerli arkadaşlar, üzülerek söylüyorum ki Ramazan ayındayız. İnsanlar bizden, meclisten önemli kararlar alınmasını bekliyor. Bakın yaklaşık yirmi beş gün sonra bayram, bayram olacak bu ülkede. on dört bin dört yüz altmış dokuz lira en düşük emekli maaşı. Milyonlarca emekli bayramla ne kadar maaşı alacak, ikramiye alacak? Bu konuşulmuyor. Bunu konuşan yok. Bunu tartışan yok. Konuşulması gereken budur. Emekliye ve işçiye şimdiden yüzde yirmisi eriyen maaşlarını nasıl yıl sonuna kadar götüreceğiz ki götüremeyeceğiz? Bunları konuşmalıyız. Bayram ikramiyesi bari bir maaş olsun, bir maaş olmalı. Ama verecekler mi, tartışacağız mı, yoksa kirli algılarla bu ülkeyi yönetmeye devam mı edecekler? Merak ediyoruz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Eğer sorularınız varsa cevaplandıracağım. Buyurun.
DEM Parti Siber Yargı Etmiş ve pazartesi saat on üçte bir e, görüşme olur. Yeri konusunda Genel Merkezi'nde mi olacak yoksa işaret edildiği gibi meclis zemininde, yani burada mı bir görüşme gerçekleşecek?
Bunu değerlendireceğiz. Randevu istemişlerse randevu veririz.
E,
Hiçbir sıkıntı yok. Evet.
saati belli ama
Ee, saati, e, günü ve yerini de sizlerle paylaşacağız. Bunu e, Genel Başkanımız yurt dışında biliyorsunuz. E, döndükten sonra kararlaştırırız.
e, bir de siber güvenlik ile ilgili AK Parti'nin bazı sizin de eleştirdiğiniz düzenlemeleri geri çekileceği iddia edilmişti. Siz bu haftada nöbetçisiniz. Var mı böyle bir AK Parti ile temas, bir düzenleme değişiklik bekleyelim mi yoksa e, aynı şekilde geçirme?
Dün görüşmelerde özellikle iki maddede büyük sıkıntılar olduğunu söyledik. Hakim ve savcı kararı olmaksızın sadece Siber e, Güvenlik Kurulu'nun başına getirdiği kişinin atacağı imzayla işte arama, el koymaya da soruşturmalar e, gibi e, sonuçlar e, çıkacak hükümler vardı. Biz bunların değiştirilmesini ve çıkartılmasını, hukuk devletine yakışır bir düzenlemenin olmasını, mahkeme kararı olmaksızın e, bireylerin hukuki güvenliğinin zedelenmemesi gerektiğini söyledik. Bugün değerlendirecekler. Özellikle iki maddede tamamen, bir maddenin bir kısmında sıkıntı var. Bu düzenleme olursa siber güvenlik tabii ki ülke içinde önemlidir. Normal bir hale getirirlerse sıkıntı yaşamayacağız.
C H P'li belediye başkanlarının savcılarla ilgili konuşmalar devam ediyor. Bu sabah Ekrem İmamoğlu gitti. Onunla ilgili bilgi aldınız mı? Acaba ifadesinde başka bir takım şeyler var mı? Bazı şeyler kulağımıza geldi. Onunla ilgili bilginiz var mı?
Şimdi tabii bu soruşturmalar utanç verici soruşturmalar. Üzülerek söylüyorum ki ülkede hukuk, hukuk eliyle bir darbe yapılıyor. Bu darbeye aracılık yapan maalesef ki bazı savcılar var. Açıkça söylüyorum bakın. Tarihimizde ilk kez İstanbul'da üç belediye başkanı cezaevinde. Bir belediye başkanının diploması sorgulanıyor. Oysa o okulda okudu, denklik şartlarını taşıdı, yatay geçişe okulun ve YÖK'ün onay verdiği net. Aradan geçiyor otuz beş yıl, bunu sorguluyoruz. Ben merak ediyorum. Dün de söyledim. Olan bir diplomayı sorgulayacağınıza olmayan diplomayı sorgulayın. Ekrem Bey diplomasını koyuyor. Girne Amerikan Üniversitesi'nde okumuş. Oradan İstanbul Üniversitesi'ne gelmiş. Derslerini başarıyla bitirmiş. Yüksek lisans yapmış. Hepsi var. Yazışmalar var. O gün yatay geçişe izin verilen, okulunu bitiren, hayatına devam eden birçok öğrenci ve vatandaşımız var. Ama bir kişinin diploması yok. Gören de yok. Var. Nerede? Nerede? Çünkü Cumhurbaşkanı'nın diploması önemli. Anayasa net bir sınır çiziyor. kırk yaşını dolduracaksın. Yüksek öğrenimini tamamlayacaksın. E onun diploma örneğinde imza atan bir hoca o tarihte kızlık soy ismini kullanıyor. O tarihte medeni kanunda böyle bir hüküm yok. Bak bu kadar somut bir delil veriyorum. Recep Tayyip Erdoğan'ın diploma örneğinin basına dağıtalım birer tanesini. Bakalım. İki soy isim kullanıyor oradaki iki hanımefendi. Verildiği tarihte medeni kanunda kocanın soy ismini kullanma zorunluluğu var. Nüfusta böyle bir şey yok. Ha bunu sorgulamayan savcı Ekrem Bey'in diplomasını sorguluyor. İlk kongremizi sorguluyor. Büyük kurultayımızı sorguluyor. Kazman'ı, Tarsus'u, Erdemli'yi, Alanya kongrelerini sorgula. Sorgula.
Bir partinin iradesi, delegeleri sorgulanır mı arkadaşlar? Nereden çıkıyor bu? Niye? O delegelerin bir suçu var. Uzun yıllar sonra ve yirmi iki yıllık iktidarında Recep Tayyip Erdoğan'a ilk yenilgiyi tattıran Genel Başkanı Özgür Özel'i seçtiler. Dayanamıyor. Sen daha bu akılla çok seçim kaybedersin Recep Tayyip Erdoğan. Biz dimdik ayaktayız. İl örgütlerimizde, ilçe örgütlerimizde, kurultayımızla. Senin haddin hududun değil. O iradeyi, o iradeyi tartışmak. Hadi bakalım AK Parti'nin bir kongresini tartışın. Hadi Bursa Büyükşehir Belediyesi geçen dönem tüm Cumhur İttifakı'nın kongrelerini yapmış, tanıtımını yapmış, resmi para aktarmış. Yok mu bir savcı? Yok mu bir onurlu bir savcı? Esenyurt'ta, Beykoz'da, Beşiktaş'ta böyle bir şey yok arkadaşlar. Böyle bir delil yok. Onlar cezaevinde, beyler sarayda. Haydi. Yargıya ciddiyet kaybettirdiniz. Tarihimizde ilk kez yargıyı bu duruma düşürdünüz. Niye? O koltuğun için. Ama bu halk seni o koltukta oturtmayacak.
Şimdi Sayın Başkanım demin de bahsettiniz ama kısaca bahsetmek istiyorum bu konuyla ilgili. Biliyorsunuz dün Sayın Genel Başkan e, Cumhuriyet Halk Partisi üç belediyeyi, e, iki tane başkan yardımcısı ve on bire yakın da belediye meclisi bilgi olmadan görevden aldı. E, bunun dışında bundan önceki belediyeler, örneğin Ankara Büyükşehir Belediyesi hakkında Melih Gökçek hakkında yaklaşık doksan altı tane dava var. Aynı şekilde Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Ali Murat Taş hakkında da kendisinin giderler, özel giderler, diğer siyasi partiler yaptığı harcamalarla ilgili işte. E, bununla ilgili iktidarda şu ana kadar bir adım attığı görünmüyor. Bundan sonraki süreç nasıl seçilecek? İkincisi, bu Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki görevden almalar siyasi midir, hukuki midir? Bir de bununla ilgili Cumhuriyet Halk Partisi ne yapmayı düşünüyor? Hem Ankara Büyükşehir, önceki dönem Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek ve Ali Murat Taş Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı.
Bir, bu soruşturmaların hepsi siyasidir. Hukuki hiçbir altyapısı yoktur. yirmi iki yıllık, yirmi üç yıllık dönemlerinde rüşvet olarak saat alanlar, ayakkabı kutularında para gizleyenler, mal varlığının hesabını veremeyenler, Çocuk Esirgeme Kurumu'nda genel müdürken belediye başkanı olup oğlu beş yüz milyonluk, ki o kabul ediyor bunu, villada oturanlar bunun hesabını veremiyor. Ama biz seksen altı milyona emekliye, işçiye, tüy bitmemiş yetime buradan söz veriyoruz. O Melih Gökçek en başta yolsuzluk dosyaları açılacak. Kim bu ülkede benim de yakınımsa, O Cumhurbaşkanı'nın da yakınıysa yargıda hesap verip o mal varlıklarının hepsine el koyulacak. O dosyaların sembol ismi de Gökçek ailesi olacak. Hesap verecek. Hesap verecek. Yargılayın. Hiç sıkıntı yok. Bugüne kadar görev yapmış tüm belediye başkanlarının mal varlığını yargılayın, sorgulayın. Hiç sıkıntı yok. Kim hırsızlık yapıyorsa, yolsuzluk yapıyorsa, zenginleşiyorsa, hesap veremiyorsa kendisi, akrabaları bunun hesabını verecek. Bugün onlar yargıdan muaf olduklarını düşünüyorlar. Suçsuz insanları yargılıyorlar. Bu ülkeyi soyup yargıdan muaf olarak kendini hissedip onları alkışlayanlar yakın bir zamanda bu ülkede seksen altı milyona hesap verecek. Bu bizim namus ve şeref borcumuz. Teşekkür ederim.